Merhaba, hoş geldiniz. Yeni kanal yapmışım. Bugün kreatin hakkında konuşacağım. Umarım anlarsınız. Her şey yazmışım, her şeyin hazırlığı yapmışım. Kreatin nasıl kullanmalı? Zararlı mı, faydalı mı? Ya da saç döküyor mu, dökmüyor mu? Bunlardan hepsi bugün konuşacağız. İlk başta bir başlayalım. İlk sorun olarak şey diyorlar bana hemen. Kreatin kullansam saç dökümü yapar mı? Şöyle saç dökümü yapar. Sizin vücudunuzda DHT bir adı var, bir kan var, bir şeyi var. O da dehidrotestosteron olarak geçiyor. Dehidrotestosteron olunca, yüksek olunca, yüksek çıkınca o da size kel yapmaya olabilir bir ihtimali var. Abi, hocam ben kreatin kullanmak istiyorum. Saç döker mi, dökmez mi? Çok mu merak ediyorsan gidersin doktora, hastaneye, tahlil yaparsın, çıkarsın oradan. Bitti gitti. Dehidrotestosteron diye olarak geçiyor. Ben bugün size her şey detaylıyla olarak söyleyeceğim size. Peki kas yapar mı? Yalan mı? Yani sonuç olarak ne olarak biz onları kullanıyoruz? Şimdi şöyle konuşalım. Saç döküyor mu? Ben yıllardır kullanıyorum. Saç dökümü yapmadı bende. Heh, o da var. Bazen aileden de öyle. Yani atıyorum genetik. Genetikten saç dökme var sende. O an saç dökme yaşayabilirsin. Peki kas yapıyor mu? Yapar. Nasıl yapar? Sana azıcık bir güç verdiği için o da pre-workout gibi değil. Birlikim olarak çalışıyor. Yani her gün alıyorsun ama şöyle de var. Senin vücudunda zaten bir gücü var. O gücü arttırıyor. Kreatin bunu arttırıyor. Yağ yakıyor mu? Sen resmen kreatini aldığın için gücün fazla arttı. Yani ister istemez bir yağ yakımı olacak. Neden? Çünkü senin güç arttırınca daha çok dayanıklı olacaksın. Daha çok ağırlık kaldırabileceksin. O yüzden yani sistem normal olarak yağ yakımı biraz yardımcı olur. Peki yan etkileri var mı? Tek bu, yani başka bir şey sanmıyorum.
Kreatinden ne yapılıyor? 12 tane amino asit biri var. 9 tane EAA olarak geçiyor. EAA olarak supplement zaten herkes biliyor. Ondan sonra 3 tanesi de var. O da BCAA'dan. Peki ben bunları hepsini yazmışım. O yüzden size böyle direkt söylüyorum. Ne yapar? Ondan sonra diğerler mesela atıyorum beta-alanin, sitrulin, L-karnitin. O da diğerlerden 22 tane amino asitler var. 9 tane EA olarak geçiyor. EO olarak içince 9 tane amino asit almış oluyorsun. BCA içince 3 tane amino asit almış oluyorsun. Sonra diğerlerinden sitrulini var. Sonra beta-alanini var. L-karnitin var. Yağ yakıcı. Ve diğerlerinden. Peki hocam, hangi kreatin almalıyız? Çok güzel bir soru. Ben sorular da yazmışım burada. Bak, iki tane kreatin var. Kreatin HCL var. Bir de monohidrat var. CHL o hem para konusunda pahalı. İki, çalışmıyor. Üç, hiç kimse de kullanmıyor. Hocam sen kullandın mı? Hayır. Ben hiç kullanmadım. Elime bile almadım yani o kreatini. Ben sürekli monohidrat kullandığım için hep monohidrat kullanıyorum. Peki atıyorum biz kreatin kullanıyoruz, protein de kullanıyoruz kas gelişimi yapma için. Peki diğer şeyler kas yapabiliyor mu? Atıyorum mesela ben pre-workout içiyorum. Kas arttırıyor mu? Arttırıyor ama şöyle arttırıyor. Yani sen kası geliştirmebilmek için sen yemek yiyorsun, sert itman atıyorsun. Bu sefer ne oluyorsun? Sen kas kazanmış oluyorsun. Peki bunu nasıl çözmemiz lazım? Şimdi sen diğer ürünleri aldığın için resmen mesela atıyorum ki pre-workout mı aldın? Pre-workout aldığın günlerde zaten belli. Senin gücün artıyor. Gücün artınca sen daha çok kasın liflerini yırttın olduğun için yırtıyorsun ya. Yırttığın için daha çok kas büyüyecek yani, böyle atıyorum sana. Bir sitrulin kullanıyorsun. Sitrulin ne iş yapıyor? Pump yapıyor. Pump yaptıktan sonra o ne işe yarayacak? Sadece pump değil ki. Kas arttırıyor. Bütün supplementler hepsi kas arttırıyor. Ama şu var. Araştırmalarda sadece ve sadece atıyorum protein ve kreatini gerçek %100 olarak kas gelişimi sağlıyor. O da yani %100 net bir şekilde yapmışlar. Peki buraya da gelelim. <clears throat> Kreatinin faydaları ne? Kreatinin bence bütün sporcular zaten kullanıyor. Sadece vücut geliştirme olarak değil. Koşucular, boks yapan kişiler, ondan sonra bisikletçiler. Neden dersen çünkü dediğimiz gibi senin gerçek vücudunu, enerjini ve gücünü arttırıyor. Arttırdığı için ve herkes kullanıyor. Bu da var. Hocam ben kreatini alsam kilo alır mıyım? Abi bu karbonhidrat değil. Kreatini ve bir kere de herkes şey biliyor. Deri altında su tutuyor. Kreatin böyle bir özelliği yok. Kreatinin kasın altında su tutuyor. Kasın altında su tuttuğu için senin gücün artıyor ya da o orada oturuyor diyelim, hani kreatin orada oturuyor. Kasın altında. Yok kreatin aldıktan sonra sen yemeği yiyorsun atıyorum. Ondan sonra ödem tutuyorsun. Sonra hocam baksana buralarda mesela benim ödem yapmış kreatini bir daha kullanmak istemiyorum. Öyle diye bir durum yok. Çünkü yarışma hazırlananları ben şahsi olarak söylüyorum. Yarışa kala bir hafta ya da bazen 4-5 gün kesiyorum. Bu kadar. Yoksa gene diğer günlerde zaten yarıştan sonra direkt alıyorum ki vücut zaten yememiş, içmemiş, aç, vücut aç. Ne yapmam lazım? Kreatin alacaksın ki şu yemekler alsın, suyu alsın. Zaten malum yarıştan önce suyu kesiyoruz, yemeği de kesiyoruz, her şeyi kestiğimiz için ne istiyoruz? Bir ürün istiyoruz ki kası biz yediğimiz şeylerden alsın, kasa hızlı bir şekilde soksun yani. Zaten kaslarımız kuru olmuş, aç falan. Yarıştan sonra direkt kreatin yükleme yapıyorum ben. Şahsi olarak diyorum. Peki başka bir özellikleri var mı? Şimdi şöyle söyleyelim. Sen kreatini alıyorsun. Dediğimiz gibi kasın altında su tutuyor. Tamam, su tutuyor. O zaman hocam steroid kullananlara niye kreatin alıyor? Abi kreatin şu. Senin kasların kuru olduğu için mesela kuru olunca sen burada bir sakatlanma yaşarsın. Niye yaşarsın? Çünkü atıyorum en ufak bir şeyde dışarıda bıraksan ya da susuz bıraksan çatlıyor böyle dudaklar bile. Hani oruç tutuyorsun bir bakıyorsun dudakların çatlamış. Şimdi şöyle de var. Kreatini aldığın için senin kas bak dirsek mirsek falan da değil. Kaslarınıza biraz sakatlarından yani tedaviye gibi bir şey. Çünkü malum bizim kaslarımız %70 su. Onu da herkes biliyor. Bilmeyene de öğrenmiş oldu.
Bu da bence çok iyi bir şey. Hem de biz de az önce dediğim gibi yarışmacı kişiler ya da ben şahsi olarak konuşayım. Ben dediğim gibi bir hafta kala falan biz kreatini kesiyorum ya da 5 gün falan. Neden? Çünkü sakatlanma bir riski kalmıyor. Kaslar bak yine kaslar diyorum. Çünkü bazı insanlar buraya sakatlamayayım diye yok 5 gram kreatin atayım gideyim 300 kilo deadlift yapayım falan diye bir şey olmasın. Oh, 4. Kreatini nasıl daha hızlı çalıştırabilirim? O en önemli konu, o profesyonel olarak biraz geçiyor. Kreatini daha hızlı alman için ya da daha fazla çalıştırabilmen için bir karbohidrat olması lazım. Yani atıyorum sana sen sabah 150 gram yulaf yiyorsun. Ondan sonra yanında 5 tane yumurta çaktığın zaman da o an sen kreatini alman lazım. Ama o kadar gerekli mi? Değil. Yani ben bile yapmıyorum. Açık söyleyeyim, ben idmandan sonra alıyorum. Ama hani eğer böyle çok dikkatli ve nokta nokta falan gitmeni istiyorsan bunu söyleyeyim. Yani bu olacak. Karbonhidratla almanız lazım. Sonra 5. sorun. Yine aynı şeye geldik. Hocam saç dökme yapar mı? Yine dediğim gibi dehydrotestosteron DHT olarak geçiyor. Doktorlar onu iyi bilir. Yani hani gittiğinde doktor mesela ben bir DHT'ye de baktırmak istiyorum falan. Saç dökme var mı ya da az mı, yüksek mi, değil mi? Onlar da orada bakabilirsin doktorda. Ki de bazı insanlardan da var. DHT'nin, dehydrotestosteronun yüksek olduğu halde genetikte babası, dedesi kel, genetikte keller. Yine adamın normal testleri sağlam ama adam yine saçı dökülmüş. O da var. Şimdi nereye geldik? Heh. Hocam kreatini alsam böbreklere zarar mı? Şöyle bir şey konuşalım. Sen yanlış beslersen, susuz kalırsan, uzun saatler çalışıyorsun ya da yüksek protein alıp da tuzla birlikte günlük atıyorum mesela 15 ya da 20 gün içerisinde sen yüksek protein alıyorsun. Dengesiz bir protein alıyorsun mesela. Izgara yiyorsun, şunu yiyorsun, yağlı yiyorsun, kızartmış yiyorsun, protein oluyor. Arama geldi, kusura bakmayın.
Dediğim gibi yüksek protein alıp da tuzla birlikte yine böbreklere zarar oluyor. Ve normal insanları, sporu yapmayan insanları günde en az 2,5 litre su içmezse zaten böbreklerinde bir sorun yaşayacak. O da net bir şekilde. Yapmayan da gördük. Hani yok çok su içiyorsunuz, ben günde bir bardak su içiyorum. Sonra bakıyorsun bir ay sonra hastaneden randevu almış. Ne olmuş? Böbreklerden adam bir sorun yaşıyor. Dediğim gibi kreatin böbrekte bir sorun yaşatır mı? Şu an böyle bir şey yaşatır. Eğer vücudunuza yeterli bir su almadığın sürece her şey yaşatabilir. Kreatin alsan da ya da almasan da aynı şey gelecek. Peki hocam ne kadar kullanmalıyız? Ben 5 gram tercih ediyorum. Öğrencilerim de 5 gram yazıyorum ben genel olarak. Ben kendime hariç, yani hariç de değil, her insana göre bir şey alıyordur. Atıyorum siz mesela 300 gram karbo yiyorsun, sana yetiyor. Ben 500 yiyorum, öyle bana yetiyor. Herkes kendine göre zaten bir şey ayarlıyor ama bence normal bir insanı, yani spor yapan, böyle sert spor bir yapmanı 5 gram arasızlık, ara vermeden 5 gram kullanabilir. Ben yıllardır kreatini kullanıyorum. Saçlarım da çok iyi bu arada. Gayet memnunum. Hiçbir şeyim de yok. Böbrek sorunları da yaşamadım. Bence gayet iyi. Herkes kullanabilir kreatini. Yani şu yok, steroidler gibi atıyorum yarışmaya girdiğinde ya da bir şey yaptığında sana test yaptıklarında çıkar mı ya da çıkmaz mı diye hiçbir şey çıkmıyor. Bütün dünyada yasal, yani yasal bir madde, herkes kullanabilir. Erkek ve kızlar da kullanabilir. Kızlara da şey yapmıyor. E, hani regli megli falan olayları da karıştırmıyor. Bence çok iyi bir, yani protein alamıyorsan ya da protein alacaksın ya da kreatini alacaksın bana dersen ben kreatin derim. Çünkü kreatini bir 5 gram kreatini almabilmek için 1 kilo kırmızı et yemen lazım. Ben de az önce dedim ki her gün çok protein yersen zaten böbreklerden sorun yaşayacaksın. Onu herkes bildi. E, o yüzden hani bana dersin hocam protein mi alsam yok kreatin mi alsam, benim tercihim ben kreatin isterim tabii ki de.
Kızlar da bence 2,5 ya da 3 gram kullansın yeterli. Hiçbir şey bozmuyor. Yan etkisi de yok. Bence şimdiye kadar her şeyi bitirmiş oldum. Herkese çok teşekkür ederim. Beni izlemeyenler ya da hatta beni izleyenler çok teşekkür ederim. Eğer senin bir arkadaşın kreatinin her şeyin detayını bir şekilde bilmiyorsa o video ona paylaş. O da gelsin izlesin. Beni takip etmiyorsan takip et. Sizi çok seviyorum. Gelecek video inşallah galiba bir glutamin olarak olacak ya da EAA, bir bakalım. Siz bana yorumlarda yazın. Beni takip etmeyeni takip etsin. Instagram'ın linkini aşağıda bırakacağım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler. Zaten yarışmamıza az kaldı, 22 gün. İnşallah izniyle İstanbul Bölge Şampiyona gireceğim. İnşallah orada bir derece yaparız. Hakkımızda hayırlısı. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.